İyi akşamlar arkadaşlar. Bir akşam yemlemesiyle daha beraberiz. Yumurtada yatanlar, yavruya bakanlar hepsi mevcut maşallah. Şöyle nazar boncuğumuzu da gösterelim. Şöyle. Ay maşallah. Malatyalı yavrularımız. Bunun altına biraz çantayı koyayım. Burada yine yumurta var. Burada yumurta yatıyor. Burada beyaz yumurta yatıyor. Şunlar da maşallah çift çift büyüyecekler. Bekliyoruz. Evet. Yavru yatıyor burada tek demek ki. Bunlarda yumurta var. Buranın durumlar böyle. Şurada evde elle takviye yaptığım yavru. Bugün getirdim bunu da. Bu Malatyalı yavrularımız. Şu anne biraz önceki Malatyalı'nın. Bunlar bir yemeğini, maması, <laughs> yemini yesin. Bu tarafa geçelim. Burada durumlar nasıl? Postamızın maşallah kendi iki tane yavrusu var. Şunu yakayım. Şöyle yavru bunda var. Bunun altına yavru sürdüydüm postanın birine. Bu böyle. Burada yine iki tane posta yavrusu.
Burada bir yumurtlamış. Burada bir hünkârımız var. Maşallah bu çok vasıflı güzel bir kuş olacak inşallah. Maşallahınızı esirgemeyin arkadaşlar. Bu da gözüne baktığımız yavrulardan biri. Bu da posta. Bu da yine yatıyor. Yumurtaya. Hepsinin durumu iyi maşallah. İki de bu yatıyor. Bunu bir sert yumurtayı çiftlemiş. Buna ya yumurta süreceğiz, yavru bakacağız. Bu da bunların yavrusu. Bunlar da kovalıyor yumurtayı. Bunu postayı çoğaltmayacağız. Son durumu böyle. Ben de sizin gibi gözlemliyorum arkadaşlar. Onun için biraz konuşmuyorum ama.
Bu videonun da sonuna gelelim. Bunlara bakımını yapacağız. Sularını falan değiştireceğiz. Bak bunlar da iki kardeş. Altlı üstü dövüşüyorlar. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.